Samsung'un yeni modeli Galaxy Watch 5, iddia edilen sızıntı ve dedikodulara göre sıcaklık sensörüne, daha uzun bir pil ömrüne ve güncellenmiş bir tasarıma sahip olarak gelebilir. Galaxy Watch 4 modelinin oldukça iyi özellikleri olmasına rağmen çok kötü bir pil performansı olduğunu hepimiz biliyoruz. Ancak Samsung bu konuda kullanıcılarının negatif geri dönüşlerini dinlemiş olacak ki yeni gelecek olan modelde ne kadar olacağı kesin olarak bilinmese de pil konusunda sağlam bir iyileştirme yapacağı söylentiler arasında. Bununla birlikte biliyorsunuz Samsung'un kendi ürünlerinde kullandığı işletim sistemi olan Tizen ve Galaxy Watch 4 ile kullanmaya başlamış olduğu Wear OS işletim sistemi arasında kaldığı ve ne tam olarak kendi ekosisteminden kopabildiği ne de tam olarak Wear OS ekosistemine dahil olamadığını, hala adaptasyon sürecinde olduğunu görüyoruz. Tizen işletim sistemini diğer akıllı ürünlerinde kullanmaya devam edecek mi yoksa onlarda da farklı bir işletim sistemini mi kullanacak, nasıl bir strateji izleyecek, bunu zamanla göreceğiz. Şimdi çok sevdiğimiz dedikodu kısmına geri dönelim. 91 Mobiles adlı internet sitesinin sızıntılarına göre, ki bu sızıntıların bazılarının resmi olarak onaylandıkları da söyleniyor, saatin iki farklı modelde geleceği görülüyor. Galaxy Watch 5 ve Galaxy Watch 5 Classic olmak üzere. Bunun yanında büyük ihtimalle Galaxy Watch 5 Classic Pro adında üçüncü bir modelini de görebileceğimiz söylentiler arasında. SamMobile'daki söylentiler doğruysa Samsung'un akıllı saatlerinde kullanmış olduğu döner kadranın kaldırılmış olduğu da söyleniyor. Eğer bu doğruysa büyük bir tasarım faciası olur diye düşünüyorum. Çünkü Galaxy Watch Classic serisini diğer akıllı saatlerden ayıran en önemli özelliği o dönen kadranla uygulamalara ulaşabilmenin rahatlığıydı. Ancak tabii ki görmeden hükme varmamız da pek doğru olmaz. Belki de çok severiz, belli mi olur? Önemli olan bir konu daha var. Piyasada hali hazırda Wear OS işletim sistemiyle çalışan ve yeni gelecek olan pek çok model olması dolayısıyla Watch 5'in kendini çok ciddi bir rekabetin içinde bulacağı da aşikar görünüyor. Zaten piyasada bulunan birçok akıllı saatte artık kandaki oksijen oranını ölçme, uyku takibi, egzersiz takibi, telefona gelen uyarıları saat üzerinden görebilme ve yanıt verebilme gibi birçok yetenek ve Sağlık Bakanlığı'ndan alınan izinlerin müsaade ettiği ölçüde EKG, hatta tansiyon ölçen cihazlar bile piyasada zaten bulunuyor. Dolayısıyla Samsung'un saatlerini daha çekici hale getirmesi ve bunu doğru bir şekilde planlayıp pazarlaması gerekiyor. Peki son ve en önemli konu, saat ne zaman piyasaya çıkacak? Önceki senelerden de anlaşıldığı üzere Galaxy Watch 5'in 10 Ağustos gibi tanıtılması planlanıyor. Büyük ihtimalle tanıtımdan 20-25 gün sonra da satışa çıkarılır diye düşünüyorum. Muhtemelen katlanabilir telefonlar için yapılacak olan Unpacked etkinliğinde bu saatin de tanıtımını, fiyatını ve satışa çıkış tarihini kesin olarak duyacağız. Yine her zaman söylediğim gibi bu tür videoların gelmesi için abone olmayı düşünebilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.